Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün size beraber Shadow Fight üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Balıklarımızı inseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp da bize destek olabilirsiniz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz deyince bir garip oldu ya. Neyse. Şimdi bakalım yeni bir etkinlik gelmiş. Ona göz atacağız. Facecam'imizi şöyle küçültelim ve sağ tarafa atalım. Sonra sola atarız, sağa atarız. Artık bir yerlere yatırırız. Hiçlik enerjisi sıralaması çözülüyor. Evet, uzun zamandır facecam'li video yoktu. Evet, bugün dedim ki bir haftadır sakalları kesmiyorum. Zaten saklaya saklaya kaçıyor. Motelde yasak sakal normalde. Müdürlerden kaça kaça gecede olduğumdan kolay kolay görmüyorlar. O günlük hediye veriyorsanız bak üzülürüm ha şimdi. Ben çünkü bugün cuma. Bu arada herkese hayırlı cumalar. Ölümsüz labirent gelmiş. Ha bir dakika, yeni bir setimiz var. Hemen onu göstereceğim. Etkinlik tamamen lejyon eşyaları kuşanırken iblisi alt et diyor. Nasıl bir etkinlik gelmiş hep beraber göz atacağız. Yeni bir şeyler geldi diyenler var. Şimdi şuraya bir dokunalım. Harcanan her altın jeton elli. Sonsuz yolculuk dövüşünü kazanmak yedi yüz elli. Kesin beni çıldırtacak bir şey değildir umarım. Şimdi maraton detayları var burada gördüğünüz. Bir nadir takviye paketi açmak. Bir dakika, bu ne? Nadir takviye paketi, destans takviye paketi. Aa, sandık olsa keşke iyiydi be. Ee, alttaki neydi? Alttakiler kar fırtınası takviye paketi. Kardeş onlar bizde olmayan şeyler galiba. Hemen burada da güzel bir şeyler var. Denetçi maratonu. Neyse, oynadıkça öğreniriz. Ee, oynanır mı acaba? Savaş bileti gelmiş tekrardan. Savaş biletinde e, bu silahı zaten veriyordu. Bunun seti mi geldi diyecektim ama acı. Bu silah bende var. Bak sırf bu silah içinse olmaz yani. Burada bir silah daha var. Ha, bu at şeyi neyse dur bir bakalım. Seti gelsin, geldiyse güzel. Ha, şeyin seti gelmiş ya. Hacı ekrana sığmıyor niye? Ha, ekrana sığmıyor. Garip. Cidden garip. Bu Magnum muydu lan bu adam? Yok lan, Magnum değildi. Neydi lan bu adam? Hiçlik korosu diyor. Girişte yazıyı da okumadık. Direkt yazı okumak istemiyorum hacı ya. Sonra videoyu edit... Aa, bunu silah farklıymış. Editleyeceğim diyorum. Niye iki tane silah birden veriyorsun dostum? Kafalarda deli sorular. Şimdi gelelim sete. Bakın itu setini geçen ben kasmadım. Çünkü vakit olmadı. Ben de direkt seti satın aldım. Kuşan diyelim. Bu setin özellikleri çağın yok edicisi diyor. Yeni gelen sette hiçlik korosuymuş. Setin özelliklerine bakmayacağım, aldıktan sonra bakarız. Bir dakika, özelleştire bir girmek istiyorum. Ha, alevli silahın düz versiyonu gelmiş. Keşke alevlinin seti olsa daha güzeldi. Yani niye bizi kandırıyorsun oyun ya? Alevli setinde zaten, ya silahında zaten tam özelliği olmamış yani. Bu miğferi de hiç beğenmedim ya. Çok çirkin durmuyor mu sizce? Şimdi nereye girdik? Şuraya girmedik. Nereye girmedik diyecektim. Şimdi gördüğünüz üzere otuz tanesi iki bin. Bu neymiş? Altın jetonlar. bin beş yüz tanesi yüz labirent diyor. Tek avantajlı bu.
Bakire biletler. Hacı. Çok yanlış şeylere değinmeyin. Etkinlik teklifleri yüz yirmi liraya. Oo, çok pahalı hacı. Çok pahalı. Bu etkinliği kasacak gibiyiz. seksen lirayken ucuzdu da artık zam mı geldi? Oha! Hacı zam gelmiş oyuna. Oyuna zam gelmiş. Hediyeyi talep et diyelim. Kardeş bir çevirme hakkı vermiyorsan yazıklar olsun. Şimdi hemen gömdük. Yolumuza devam. Başka ne var buradan? Şöyle aşağı doğru inelim. Hediye var mı günlük olarak? Veriyorsa çok güzel. Şimdi geri çık. Çevirme hakkı vermedin değil mi bize? Bir girelim bakalım bir. Vermedin. İşte bu yazıklar olsun ya. Şimdi facecam'imizi bu tarafa çekelim. Ama orada şöyle dursa galiba bana engel olmaz umarım. Facecam'de sıkıntıyı ayarlamak şey tabletten ya. Bilgisayarda yapacaktım. Bilgisayarda da şey hoşuma gitmedi. Neyi hoşuma gitmedi? Aha, kabloyu bulamamıştım galiba. Dedim sonra grafik kalitesi düşer bilgisayara aktarınca. Tamam. Şöyle yavaştan yazılara geçeceğim. Bu e, maraton daha önce sanırsam geldi miydi ya? Sağ, bir dakika şey kasılabiliyor mu? Onu bakacağız bakalım. Umarım kasılabiliyordur. Bu labirent olayı daha önce gelmişti. Ondan dolayı yazılar okumaya girmeyeceğim. Labirente doğru. Dövüş diyelim. Umarım <laughs> setleri kullanabilirim. Çünkü bu seti hiç kullanmam. Aa, biz şeyleri unuttuk. Neyi unuttuk? Setin özelliklerinin hiçbirini takmadık. İşlikte o şey dene. Hadi bakalım. Hazırlanalım hadi bakalım. Oo, özelliğe basınca tek giriyor. Atıcı da yere bir şey bırakıyor. Oo, bir şey diyeceğim. Arenaya göre daha kullanışlı ha. Arenada e, yok la. Arenadaydı değil mi lan? Aynı arenadaydı. Arenadakında bir yer ayarlamamız lazım. Bak bunda. Basıyorsun bitiyor işi. Bakın çok kolay gibi geldi. Şunu da atıyorsun. Aa, olmadı. Ee, kuyu gibi bir şey açıyor oraya. Ama Clash'ın şeyini sevmedim. Keşke hiçlik seti gibi olsaydı. Dış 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 diye gidiyordu ya, bildiğiniz değil mi olayı? Tam anlaşamamış olabilirim ama bunda farklı bir saldırı yapıyor. Ya ben mi çekemedim? Bir denemek istiyorum. Şu anda iki rounddur basite gidiyoruz. İleri doğru çektim. Aynen ya. Bu özelliği sevmedim. Umarım hiç asla bebek. Gönderelim bunu bir silah şeyin. Setin özelliklerini takacaktım. Takmayı unuttum. Ya bu arada burada şeyi de kapatıyor ya. Ha nereye burada dursam acaba? Şimdi şunları devam et diyelim. Şimdi şöyle bayağı uzun bir yazı. Devam. Tarlan. Ee, hadi bakalım. Evet şimdi o acı bir bitsen.
Parlak çocuk yolumuza durmasan iyi edersin dedi. Şimdi setin keşke yani karakteri dokununca açılsa ya bura. Arenada bunu yapıyorsunuz, burada yapmıyorsunuz. Şimdi özelliklere bir bakalım Miğfer'e. Birikim varmış. Buharlaşma, e, düşmanın ne kadar fazla gölge enerjisi falan diyor. Şimdi bunu bir seçelim. Başka ne vardı? Gölge yeteneklerine verilen hasar yüzde altmış iki düşmanı gölge enerjisini yakar diyor. Her roundun başına yüzde on gölge enerjisi diyor. O da seçelim. Bir dakika, yanlış yere. İki... Neyse ben rastgele seçeceğim şu anda. Yorumlarda siz yazarsınız zaten şunu bunu şunu şuraya şunu şöyle yap böyle yap diye. Ondan dolayı ben bu konulara pek girmeyeceğim. Eğer yükselttiğim bir şey var mı? Yokmuş. Hacı yanlış sete gidiyor. Ne oluyor lan? Benim kazara mı dokunmuyorum? Şu dinamoyu takalım bir. Nakil. Nakili al bir. Ee, gölge forma girdiğinde yüzde on beş can yenile diyor. Bu da güzelmiş. Ee, birincil koruma. Her roundun beş saniyesinde alınan hasar yüzde yirmi azalır diyor. Her roundun ilk beş saniyesi çok düşük. Alınan tüm hasarlar yüzde yirmi düşer diyor. Ee, neyse bu, olanlar benden bu, bu, bunlar yani. Silahın özelliğini değiştirmek istiyorum. Hangi özellik acaba iyi? Diken var. Şunu bir kuşanacağım. Kenjutsu. Şeye bakmak lazım. Şunu bir seç. Bunu da seç. Bombayı zaten seç. Kritik bekleme süresi bir saniye azar. Hücuma geçme süresi bir saniye atar diyor. Düşmanı şunu mu seçsem acaba? Ben de olanları da şöyle göstereyim. Şimdi şey setine bakmak lazım ama ya neyse, deneyerek öğrenelim. Deri deneyerek öğreniriz diye düşünüyorum. Şimdi şöyle yavaştan devam et diyelim. Ee, rapor hadi bakalım, imparator rapor veriyor mu? Hmm. Devam. Şimdi kabak çiçeği gibi açıldı. Ha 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 bu kasapla gelen maratonla. Ee, kasapla gelen maraton bu ya. Şimdi biraz daha hızlı geçebilirim. Kasapla gelen videoyu izlediyseniz biliyorsunuzdur. Oha yani bu yine muhabbetler. Bir dakika, buraya altı tane gerekiyor. üç yüz gölge enerjisi şey hmm, seviye atlama puanı veriyor. Ee, biraz yavaş videoyu durdurarak izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü çok yazı çıkacak. Çünkü burada acayip yazılar çıkmıştı. üç yüz de bura veriyor. Bura girmek için de altı tane. Bunun hangisi kolaydı acaba? Biri kolaydı ama.
Ee, ikisi de aynı gibi ama hangisi daha şey bilemedim. Şimdi yukarıya girmek için burada bir tane bir ile iki arası kazandırıyor gibi gözüküyor. Aynen bir, iki, bir, iki diye gidiyor. Üçü de aynı. Farkı le şey mi yani? Hanedanlık, lejyon ve şey olması mı? Ee, anladığınız olay siz. Yukarıya girecek. Bir dakika. Yukarıya girmek için oğlum ben anlamadım. Beynim yanmaya başladı. Biletleri nereden kazanıyoruz acaba? Yukarıya girme bileti vermiyorsun. Vermiyorsun cidden. Sarı gibi bir şeyden veriyorsun. Sarı şeyde nereye giriliyor? Şöyle geç. Geçtim. Geçiyorum. Buraya yirmi ile giriliyor. Var elimizde. Acı bir bırak ya, yeter artık ya. <laughs> İnsanı sinir ediyor. Ha bitti lan, çabuk bitti. bir ile on arası. Burada bir ile on arası veriyor. Ağacı bir de zor diyorsun. bir ile on arası. Tek değişiklik sonunda ee, etkinlik takviye paketi vermen. Ama benim beynim yandı. Şu yeşil paralar nerede? Burada mor paralar var. Ee, cidden bir garip bir şey bizi bekliyor. Zora girsem acaba başarabilir miyim? Seti kullanamıyorum ya. Deneyeceğim ya da ya. Korkanın çocuğu olmazmış. Hadi bakalım. Burayı başarırsak tamam. Bir de yukarıdan yirmilikten oynamak istiyorum. Ee, hayalet. Hadi bakalım hayalet. Ha tamam, o olmuş. İşte bu ya. Güzel. Bir şey diyeyim, facecam'ini uzun zamandır çekmeyince hem facecam'in açısından ziyade ee, şeyi de yapamıyorum ha. Ee, siz söyleyin. Facecam'i koyacak yer bulamıyorum. Bu daha güzel ya. Çünkü hiçlik o, kullanıyorsun ya o seti. Ya bence bu daha mükemmel. Demek ki çok uyuzdu. Güzel. Şimdi zorda teker teker rakipleri keserek gidiyoruz. Ha gölge özelliklerini hiç denemedik. Şu ileri atılımı bir denemek istiyorum. Ha bu aynısı. Bu da aynısı. Bu da aynısı. Bu da aynısı gibi. Hacı gölge formundaki silah şeyini gördünüz mü? Rakibin kaçma şansı sıfır. Her yeri çiziyor. Her yeri ekranı kesti lan. Her yeri boş ver. Ha bir kısa oldu sanki. Kardeş rakip öğreniyorsa öğrensin.
Ulan yerdeyken kendi adamı kendi adamı kilitliyorum, kendim vuramıyorum ha. Sen şok oldun. Şöyle gönderelim seni. Gölge formu geç açılıyor ya. Bu gölge formu olayını çözmemiz lazım bence. Çünkü gölge formunu biraz daha hızlandırmamız lazım ki e, gölge özellikleri fena can yakıyor yani. Gördüğünüz gibi. dört, dört tane değil beş tane gölge özelliğiniz oluyor ha bu arada. Şimdi böyle vurabiliyorum. Aha. Bak yerdeyken vuramamak da bir garip yani. Ha fullenmezse normal atıcı atıyor gördüğünüz üzere. Böyle sete dair belki siz biliyorsunuz orada. Geçti çünkü set e, etkinliğin üzerinden. Etkinliğin üzerinden bir etkinlik daha geçti araya yerde. Ben ona hiç girmedim. Hiç girmedim. Bugün oyuna giriyorum hatta. Ee, şimdi takviye paketi aç diyelim. İlk önce biz ha, neyse. Devam. Hadi bakalım. Şimdi fazla kesmesem mi desem yetmişe kadar kestim. Bunun için miydi acı ya? Bana nasıl anahtarı biriktiriyorsunuz diye soranlar vardı. Hiç kasmadım. Yani nasıl kasıyorsunuz diyen vardı daha doğrusu. Hiç kasmadım. Zaten oyun veriyor kendine. Etkinlik ha o yok zaten. Galiba yukarıda kasapla kapışıyorduk. Ödülü talep et. Buradan da talep et. Ha anahtar şeyleri buradan veriyor. Nereydi ora? Şurayı kasmak lazım. Hep burada veriyor görüyorsunuz. Geri çık. Ölümsüz. Evet. Şimdi gel sana bakalım bir. altmış tane var benim orada facecam'in altında kalıyor. Tamam. Şu sırf şeyi çevirmek için şurada on tane veriyor. Buraya bir girmek istiyorum. Yetenekli dövüşçü. Ha, bu arada oynadığımız yere bir daha girersek hayatta kalma tarzı mı diye ilerliyor. Ha bu hareketle kesiliyormuş. Tamam. Ben de diyorum bu yerdeki adamı ağır saldırı kesemiyor. Ya burnum da kaşınacağı tuttu. Kaşımam lazım. Video facecam açık olunca sağ solumu rahat rahat kaşıyamıyorum ya.
Güzel. Göl, karanlık maranlık oluyor. Gölge özelliğini burada açmak istemedim. Şimdi bir dahakini açacağım. Yetenekli dövüşü. Solan zırh. Hadi bakalım. Hanımefendi. Üçüncü round. Hayatta kalma değil galiba. Şunu bir al. Şunu da bir al. Şunu bir tut. Sen hapı yuttun. Her yeri kestim. Aa, canın gitmedi mi? Evet. Geri dönük. Ya bir şey diyeceğim. Bu set bildiğin e, ilahi yargıcın kopyası ya. Şu an ilahi yargıcın kopyası oldu şey olarak. Özellik olarak bir yani ay şeyi yaptık ya. O özellikleri yaptık ya. Zaten geri çekme hareketi de onda vardı. Bakın. Oha. Ben bir şey deneyecektim. Geri uçtum. Sen bir şöyle bir tut. Bak şu hareket. Ama adam yerde olduğu için onu tutmam lazım. Öyle değil ama ya. Sen de böyle bir söz dinleyeceğin tuttu. Ha bu hareket işte ya. Bu hareket ilahi yargıç hareketiydi işte. Silah, silahtan dolayı geliyor galiba bunlar. Adamın gölge özelliğini görmesek de olur. Şöyle sağa doğru çekeceğim facecam'i. Bir karar veremedim yerine. Video editleyecek olsam var ya, onu bir yere bir koyarım orada kalır. Ama işte şeyden çektiğim için direkt gel gel gümülem gel. Hadi bakalım gel. Ha mesafesi de varmış. Ben mesafe sınırsız sanıyordum. Galiba ayağımız altında. Oha! Ablacım sen gölge yeteneğini nasıl aldın? Gölge özelliği açıyordu ha. İyi ki harekete basmışım yoksa mahvedecekti. Ama gölge özelliğini nereden açtın sen? O ilahi şeyin sergi... Hmm, neydi lan o setin adını unuttum. Sete özeldi o. Benim bildiğim gölge seti vardı ya. Evet. İndirdik. Güzel. Labirent e, şeyini de indirdik. Bayağı savaşa savaşa gidiyoruz. Güzel. Şimdi yakın zamanda neyse sonra konuşuruz o şeyleri. Evet uzun zaman doğru dürüst video da gelmedi ama videonun sonunda da konuşmak hiç şey olmayacak ama işte şey diyelim biz ona. Hmm, bir psikolojik e, olarak bir bulanıma girdim ama toparlamam lazım. Şurada iki ay kaldı sezonun bitmesine, gece vardiyasına artık bitirmem lazım.
Şimdi şunu parçala. Zaten ilerleyen zamanlarda daha detaylı konuşuruz. Markus Depar'ı bir girelim. Markus Depar'ını al. Denetçi maratonundan da bir şeyler oldu. Şunları toparlayalım. Bir sandık açalım. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. İki tane kadın avcı jetonu. Hacı yani kadın avcısı yapacaklar bizi. Şimdi sen sallanıyorsun. Gel bakayım sana gireyim. yirmi vereceğiz. Oo, bayağı bir şeyler var ama. Acaba durduğun yerde ne var? Eşsiz çeviklik. Umarım açmam senin e, maratona yarıyordur. Yaramıyorsa çok çok can sıkar. E, birer birer verdin hacı. Prens jetonu ve çöl jetonu. Bize çöl jetonu lazım. Aynen yarıyormuş. Şuradan açalım. yüz elli. Gölge şeyleri geliyor ama oyun bittiği için artık bunlar bir işe yaramıyor ha. Evet, yavaştan bir videomuzun sonuna gelen burada. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyeyim. Çünkü oynanabilecek hepsini oynadık. Sadece iki tane şundan var. Ee, diğerlerinden birer tane var. Oynadıkça, paketler açtıkça onları da verecektir. Burada bir ile on arası veriyormuş. yirmi vermiyor. Bizde on, on tane daha vardı galiba. Kadın avcısı nereydi? Buramadı. Bura giriliyor aynen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.